That's not funny. I told you.
I'm all laughing.
Yeah, but you always aim over here.
Yeah, I'm not.
You've not even said sorry or anything.
I'm saying sorry. Evet arkadaşlar, bizlere sorularınız varsa ve merak ettiğiniz şeyler varsa onları da yorumlarda sormayı unutmayın. Biz hepsini cevaplayacağız, hepsini okuyacağız.
Selamlar arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayız. Ben Emir.
Ben Alisa.
Bugün gülmeme challenge yapıyoruz ama biraz farklı bir şekilde yapıyoruz. Bugün cezalarımız var. Gülmeme challenge'ı suyla birlikte yapacağız. Burada görmüş olduğunuz üzere suyumuz var. Sırayla ağzımıza alacağız ve gülmeme challenge yapacağız. Ceza olaraktan kart sistemimiz var. Kartlardan bir tanesini çekip yirmiye kim ulaştıysa kazanacak ve diğer kişinin cezasını hazırlayacak. İçerisinde gerçekten iğrenç, çok iğrenç cezalar var.
Çok iğrenç.
Şimdi uzatmadan videoya geçelim. Yumurtayı sen içeceksin.
Hayır, kaybedeceksin.
No.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ilk ben başlayacağım. İlk ben güldürmeye başlayacağım. Kronometremiz var. on beş saniye sürem var. on beş saniye içerisinde güldüremezsem puanı His kazanacak. Ben kaybetmiş olacağım. Hazır mısın? Ve başlattım. six, seven.
Oh shit. Here we go again.
İlk puan benim arkadaşlar.
Çok şükür ya Rabbi.
Hazır mısın? Başlıyorum. Pam.
A few moments later.
Hayır değil. Güzel bir şey geliyor. Oh, kızım yardım et. Oh. Sen tavuk musun?
<laughs> Sen tavuk musun mu? Oh. Yumurta yiyeceksin. Tralalero tralala. <laughs> Oha!
Hayır.
Yok ya. Kolaydı.
Green, why are you running? Bro.
A few moments later.
Hı? Hı? Hı?
Mm. Mm. Mm-mm. That's not funny. I told you, do not put it on my hair. It's not funny, I promise. So don't f it on my hair.
I'm not expecting the last one.
Oh.
I'm real laughing. I'm not making fake. I'm all laughing.
Yeah, but you always aim over here.
Yeah, I'm not expecting this is real laugh.
Right, can you just, can you, can we finish now?
Why I can't control?
You've not even said sorry or anything.
I'm saying sorry. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere kaybettim. Hiç mutlu değilim. Elimizdeki cezalardan bir tanesini birazdan yapacağım. Karıştırır mısın? Okay. I'm gonna...
Yumurta iç.
Not good one.
<laughs> Oh, disgusting. Çok iğrenç ya.
Oh.
Çok iğrenç. Bu ne ya? Yaparsın. Hadi. Nerede?
A few moments later.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sadece yumurta diyebilirsiniz. Ben de yumurta yemeyen biriyim ve gerçekten dokusu, kokusu beni mahveden bir şey. Mutlu musun?
Çok mutluyum. <laughs> Winner.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.